O zaman cadde üzerinde bekleyen.
Ben içeriye geldiğimde e, Taştan abinin e, tamamıyla çalışmaya başlayıp e, yine dışarı çıkıp malzeme almak için kapının önüne çıktığı anda yeğeni tarafından vurulduğunu zaten biliyoruz ama e, görüntülerde de izlediğimiz e, aslında çok soğukkanlı bir şekilde yeğeni geliyor ve işte bizim sahibimiz altı el ateş ediyor. E, aslında burada bir tadilat vardı. İşte klozet, duşakabini, bütün bunların hepsi yapılıyordu. Taştan Usta başlıyor zaten, eşyalarını olduğu gibi bırakıp kapının önüne çıkıyor. Ama söylenen de bir telefon açtı. Amca konum at, ben geliyorum, bir seni göreyim dediği. O arada da arabasından aslında arabasına doğru gidiyor. Gördüğü andan itibaren amcasına çok yakın bir mesafeden ateş ediyor. E, Ve anında da olay yerinden uzaklaşıyor. Zaten on on iki saniye içerisinde gerçekleşen bir şey. Herkes şokta zaten. E, Hatta biz röportaj da yapmak istemedik yani bu olayın üzerine ama herkesin bize söylediği bu süreç daha da hızlanır diye biz bunu kabul ettik. Şu anda gerçekleştiriyoruz. Ekmeğini taştan çıkartan, bir yandan da servis çeken elli yaşında bir adamın aslında neye kurban gittiğini hala hiç kimse bilmiyor. Söylenen bir mal davası oldu. Akrabaları geldi, eşyalarını teslim ettik. E, araba anahtarı, ceketi, malzemeleri, inşaat malzemeleri buradaydı, gitti. İşte geriye sadece şurada çalışmayı yaparken yarım bıraktı zaten. Bir duşakabin ve banyo kaldı. E, Taştan abi evet, bizim güvenlikte olan e, abimizin akrabası. E, zaten bizim bütün işlerimizi onlar görür. Burası bir aslında rezidans e, binası gibi gözükse de ailelerin oturduğu, e, kırk dört dairenin olduğu, hepimizin birbirimizi tanıdığı, hala komşuluk ilişkilerinin devam ettiği bir bina. Ben de bir süredir burada olmadığım için tadilat yapmak istedim. Evi komple yenileyeyim de öyle tamamıyla e, eşyalarımı yenileyeyim istedim. Fakat bunu yaparken de böyle talihsiz bir şey yaşandı.
E, mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Ailesine sabır diliyorum. Çok acı. Yani giden de onların canı, yapan da onların canı. E, umarım bir an önce yakalanır ve e, hak ettiği cezayı çeker.